Bitmiş annem, aferin. Dişlerini fırçaladın mı? Gel bakayım. Efe, hep dişlerinde tortular olmuş annem. Kaç gündür dişlerini fırçalamıyorsun sen?
Sadece bugün fırçalamadım.
Çabuk dişlerini fırçalamaya koş. Koş Efe koş. Hemen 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 hemen. Ne anneciğim?
Fırçalamadım.
Ben vereyim sana. Al bakalım anneciğim oradan. Dişlerini çok güzel fırçala, tamam mı annem?
Benimki orada.
Nerede?
Şurada.
Vereyim. Bunlar senin değil mi? Ha, seninki şurada saklı. Al bakalım. Aferin anneciğim, öyle azar azar.
Sıkamıyorum.
Ben sana yardım edeyim. Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi fırçala. Su, hiç su almadın. Biraz su al. Oo, ıslat, tamam, bir şey olmaz. Öyle kalsın. Güzel güzel fırçala arkaları, önleri, her yeri fırçala. Evet, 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 çok iyi. Çok iyi fırçalaman lazım. Fırçaladın mı anneciğim? Bitti mi? Bakayım. Bakayım annem. Evet, şimdi güzelce hemen çalkala ağzını. Diş macunun da çok güzelmiş Efe. Çok beğendim. Önce fırçanı mı yıkıyorsun? Aferin anneciğim. Şimdi dişlerini hemen ağzını da çalkala bitir. Koy onu yerine. Macununu da koyalım. Diş fırçan da çok güzelmiş ya. Ağzını da çalkala. Tertemiz dişlerin olsun.
Ama ağzım benim boyum uzanmaz ki, ağzımı çalkalayamam.
Aa, dur şuradaki bardağı vereyim sana. Al. Bardağa biraz su doldur. Ağzına biraz al su. Sonra da onu dök. Aferin. Tamam mı annem? Bakayım dişlerine. Aferin, pırıl pırıl oldu. Aferin oğluma. Hep böyle dişlerini fırçala, tamam mı Efe? Şimdi oyununu oynayabilirsin. Hadi içeri git.